TV37 ve Haber 37'den merhabalar. Ben Gülay ACAR. Gülay Acar'la Geziyorum programımız devam ediyor. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Bugün sizi Baykuş Boğazı'ndan merhabalar diyorum sizlere. Çünkü acil bir işim çıktı. Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya giderken dedim bugün canlı yayınımı Baykuş Boğazı'ndan mola verdik. Oradan yapayım dedim. Evet, Baykuş Boğazı'ndayız. Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz diyor. Boğaziçi Kır Lokantası'ndayız. Baykuş Boğazı'nda. Efendim, Ankara'ya yolumuz düştü. Şu an Ankara yollarındayız. Ve mola verelim dedik. Burada Boğaziçi Kır Lokantası. Böyle göstereyim sizlere de. Yusuf San, hayırlı yolculuklar demiş. Teşekkür ediyorum Yusuf Bey. Evet, ustalarımız da burada. Merhabalar.
Merhabalar.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ali Ekber. Baykuş Boğazı'nda ustayım.
Evet.
Herkesi bekleriz.
Ali Ekber Bey, nasıl gidiyor efendim?
Vallahi Ramazan
Ramazan, pandemi, yasaklar.
iş yok. Bekliyoruz. Boş boş bekliyoruz hocam.
Evet.
Ramazan güzel her zamanki gibi ama işin olmayışı bizi çok etkiliyor. Eleman yok, çalışan yok, gelen giden yok.
Evet.
Herkes perişan yok.
Herkesi etkiledi değil mi efendim?
Herkes etkiledi.
Allah yardımcınız olsun.
Cümlemizin abi. Her taraf aynı şu anda.
Evet. Evet.
Herhangi bir şey diyemiyoruz. Kimseye de bir şeyimiz yok.
Allah yardımcınız olsun diyoruz. İnşallah en kısa sürede bu pandemiden, bu yasaklardan ve bu hastalıktan bir an önce Rabbim bizleri kurtarsın.
Cümle. İnşallah.
Herkes normal hayatına dönsün inşallah.
Amin. İnşallah hocam.
Ali Bey, biz şöyle Ankara'ya gidiyorduk. Yolumuz buraya düştü ve bir mola verelim dedik.
İyi yapmışsın.
Mola vermişken de sizleri tanıyalım dedik efendim.
İyi yapmışsınız hocam.
Gülay Acar'la gezinti programımız var.
Tabii.
Dolayısıyla her gittiğimiz yerlerden böyle canlı yayınlarda yapacağız bundan sonra.
İnşallah izleriz.
İzleyin, bizi takip edin diyoruz efendim.
Tamam hocam.
Tosya Haber 37 ve TV 37'den ben Gülay ACAR.
Tamam hocam.
Allah işlerinizi rast getirsin diyorum.
Cümlemizin amin inşallah.
Rabbim yardımcınız olsun.
Cümle.
Şöyle biraz tesisi ben gezmek istiyorum.
Tamam hocam, gezelim.
Evet. Yeşim Yavuz. Merhabalar efendim. Burada da bir tane koçumuz yatıyor böyle. Merhabalar efendim. Merhabalar. Çok tatlısın maşallah sana. Dünyanın en güzel şeyleri efendim. İnsanlardan daha sadık, emin olun. İnsanlardan daha sadıklar. Sadık dostlar. Rıfat Aylıkçı kolay gelsin, iyi günler demiş. Merhabalar Rıfat Bey, sağ olun, teşekkür ediyoruz. Burada bir ustamız daha var. Onu da tanıyalım istiyorum ben.
Ben Cemal Gündoğdu.
Cemal Bey, şöyle biraz alabilir miyim güneşten dolayı?
Tabii.
Evet. Tanıyalım Cemal Bey sizi.
Ben de burada aşçılık, garsonluk hepsinden yapıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar insanlara hizmet vermeye uğraşıyoruz.
Biraz daha sesli konuşalım.
Yani biraz daha elimizden geldiği kadar insanlara hizmet etmeye uğraşıyoruz yani. Ama bu pandemi nedeniyle işlerimiz bayağı bir düştü.
Evet.
O yüzden de yani şimdi bekliyoruz. Bayramda bir şeyler olursa inşallah açılır.
Bayramda da yasak olduğu için maalesef yine yollarda yolcularımız çok fazla olmayacak.
Yine İnşallah bayramdan sonra olur.
İnşallah yasaklar kalktıktan sonra efendim.
İnşallah açılırsa. Evet. Yani bekliyoruz yani. Bir esnaf mağdur, biz de mağdur oluyoruz. Yani işi olmayınca patronu çağırmıyor tabii haliyle.
Evet.
Ona da bir şey diyemiyoruz, ne yapalım. Allah hayırlısı versin hakkımızda, ne diyelim artık.
Sizin gibi bir sürü esnafımız maalesef mağdur durumda.
Aynen, aynen. Evet.
Beklentileriniz nelerdir?
Yani bizim işimizin olması yani her esnaf gibi biz de zor durumdayız yani. İşler açılsın, herkes işine gücüne baksın. Yani çok perişan durumdayız. Beklentimiz bir an önce işlerin açılması yani.
Nerelisiniz efendim?
Kalecikliyim ben. Hı hı, Ankara Kalecik.
Kaleciklisiniz. Kalecik'te oturuyorsunuz.
Evet, Kalecik'te oturuyorum.
Çocuklarımız var mı?
Var bir tane oğlum var, ellerinizden öper. O da üniversite okuyor.
Allah bağışlasın.
Eskişehir'de okuyor. Beden eğitim bölümü.
Maşallah. Allah yardımcınız olsun.
Amin cümlemizi.
Ailede tek çalışan kişi misiniz?
Ben, evet tek benim. Bir tane oğlum var, başka da yok zaten.
Evet. Allah yardımcınız olsun diyorum efendim.
Amin cümlemizi, cümlemizi.
Bekleyeceğiz. Dua edeceğiz.
Yani
İnşallah bir an önce bu hastalıktan Rabbim kurtulmayı nasip etsin.
İnşallah, inşallah. Amin cümlemizi.
Rabbim hayırlı işler, hayırlı rızıklar versin.
Cümlemize. Cümlemize.
Sizler bu iş yerine sadık bir şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
İş yerinizi bırakmadınız, patronlarınızı bırakmadınız.
Aynen öyle. Bırakmadım.
Önemli olan da budur efendim. Yani iyi günde, kötü günde hep beraber olabilmek
Yani tabii tabii. Önemli olan o.
çok güzel. Ben sizi tebrik ediyorum.
Sağ
İyi niyetler bozulmadıkça emin olun Allah bir şekilde rızık veriyor.
Evet, evet. Verin. İnşallah.
Buna kesinlikle inanıyorum.
Cenab-ı Allah'tan hiçbir zaman biz ümidimizi kesmiyoruz yani. İlla ki kesecek.
Cafer Bey, teşekkür ediyoruz. 5 sene önce ne demiş? Oralar güzelleşmiş. 5 sene önce böyle değildi. Almanya'dan selamlar demiş.
Evet. Değişiklik yaptık. Bayağı bir değişiklik yaptık. İçeriler falan düzene soktuk. Önce kapalıydı. Şimdi camlı yaptık.
Evet.
Yani bu Baykuş Boğazı'nda bir ilk.
İlk, evet.
Evet. Başka yerde yoktur yani böyle.
Kendinizi yenilediniz.
Evet.
İşte dediğim gibi yani burası bir aile, bir ekip. Hepiniz birbirinize sımsıkı sarıldığınız sürece Rabbim bir şekilde rızık verir.
Aynen, aynen, aynen öyle. Evet. Aynen. İnşallah.
Allah yolunuzu açık etsin diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Bayrama yaklaştık, Ramazan bayramına. Bir mesajınız var mıdır?
Tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Ne diyeyim hanımlar.
Evet.
Allah hayırlara vesile etsin.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Bir şey değil efendim.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar size de.
Ben biraz şöyle tesisimizi gezmek istiyorum.
Tabii. İsterseniz yemeğinizi yiyin, ondan sonra çekime devam edin.
Şimdi efendim oruç olmadığımız da bu arada öğrenilmiş oldu. Seferi olduğumuz için bugün maalesef oruç tutmadık. Zafer Bey, Allah yolunuzu açık etsin demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Muhsin Kabaoğlu, sevgili aile dostumuz, kolay gelsin. Ramazan'ın son günlerinde Allah tüm işlerinizi kolay getirsin. Bozkurt'tan selam ve sevgiler demiş. Biz de Bozkurt'a, Muhsin Bey'e çok selamlar gönderiyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Tesisimiz gerçekten güzel olmuş. Kendilerini yenilemişler. İnşallah Rabbim hayırlı işler verir ve bir an önce bu hastalıktan kurtuluruz. Ve her şey eskisi gibi olur diyorum efendim. Sevgili gurbetçilerimiz, böyle zaman zaman Ankara, İstanbul gittiğimiz yerlerden de sizlere çekimler yapacağım. Sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Sadece Tosya'mızı değil, Türkiye'mizin dört bir yanını nereye gidersem her yerden çekimlere devam edeceğim. Verdiğiniz destekler bizi çok mutlu ediyor. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim canımı sağ ettiği sürece de ben bu şekilde sizlere ulaşmaya, bir nebze de olsun kalbinize dokunmaya, birlik beraberliğimizin devamını getirmeye çalışacağım efendim.
Evet, Ankara yolunu yarıladık inşallah. Yarıyı geçtik mi Deha Bey?
Geçti.
Yarıyı geçmişiz efendim. Hemen işimizi halledip akşama da döneceğiz. Bu şekilde. Restorantımızın şöyle içini de göstereyim ben size. Bir tane de burada beyazı var efendim. Sadık dostlarımızdan. Maşallah. Maalesef biz tüm restoranlarımız zor durumda. Allah'ım yardımcıları olsun. Şu an herkes zor durumda. Zor bir süreç geçiriyoruz. Bugün canlı yayınımı çok uzun tutamayacağım efendim. Çünkü yola devam etmemiz gerekiyor. Ben sizlere vermiş olduğum sözümü yerine getirmek için canlı yayınımı buradan açtım ve Baykuş Boğazı'ndan herkese selamlar gönderiyorum. Ramazan'ın son 2 gününe girmiş bulunmaktayız. Yarın Arife. Rabbim oruçlarımızı, dualarımızı kabul etsin efendim. Allah tekrarına erdirsin diyoruz. Evet, burada da çok güzel bir ağacımız var. Evet, Baykuş Boğazı burası. Arife gününde ben size farklı bir yayın, canlı yayın yapmak istiyorum efendim. Bu yasaklardan dolayı gelemeyen gurbetçilerimiz, buradaki manevi büyüklerimiz olan Recep Ese Efendimizin ve mezarlığımızda yatan tüm meftalarımızın yarın ziyaretine gideceğim. Size Tosya Asri Mezarlığı'ndan efendim canlı yayın yapmak istiyorum. Bir nebze de olsun size o maneviyatı yaşatmak istiyorum efendim. Hilal Emine Aylıkçı amin demiş. Teşekkür ediyoruz Emine Hanım. Ben hepinizi kucaklıyorum. Saygılar, selamlar gönderiyorum.
Efendim Allah'a emanet olunuz diyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıklı ve hoş kalın diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar gönderiyorum efendim. Hoşça kalın.